Galatasaray'da kim bir şeylere dur diyor? Soruyorum size. Son 3 şampiyonluğun getirdiği o tehlikeli rehavet Kemerburgaz'da, takım otobüsünde, uçakta, seyahatte her yerde sinmiş durumda. Okan Hoca hem teknik direktör hem sportif direktör gibi davranıyor. Her şey tek bir aklın anlık kararlarına kalmış durumda. O zaman o akıl yanlış karar verince ne olacak? Hani Dursun Özbek demişti ya, herkes futbol aklı diyor. Ya soruyorum, kim bu futbol aklı? Hocaya 50 milyon euro harcadık Okan Hocam, neden hala Barış Alper bizi kurtarsın diye bekliyoruz diyecek bir mekanizma var mı? Yok. Hesap soracak bir futbol aklı var mı? O da yok. Çünkü siz çalışanınızla arkadaş olursanız o samimiyet yüzünden hesap da soramazsınız, bir şey de söyleyemezsiniz. Rakibimiz saha içine odaklanırken biz hala kendimizi cennette sayıyoruz. Rakibin kaptanlarından biri hapisteyken, başkanı hakkında soruşturma devam ederken biz adeta cennette güneşleniyoruz. Bu denetimsizlik, bu başıboşluk bedel ödetir beyler, bedel. Nitekim Galatasaray'da oyuncuların sürekli mızmızlanması başlıklı bir video çekmiştik. İzlemediyseniz onu bir izleyin. Sosyal paylaşım platformlarında 500 bine yaklaştı bu video ki tesadüf değil. Galatasaray'da gerçekten bir futbol aklı var mı yok mu? Varsa da sizce kim? Peki bu düzen nereye kadar gidecek? Ben de buradan size bunu da sormuş olayım.